Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum Burcu. Sen bana dedin ki gelen çocuk Cenk'in aynısı olacak. Gelen çocuk manyaktı. Yani Allah'tan Ayaz vardı da kurtardı beni.
Kahramanın Ayaz oldu yani yine.
Ya şöyle deme Burcu ya. Başlama yine.
Kızım sen hoşlanıyorsun işte bu çocuktan. Hayır inkar edip durma artık. Ayaz aşağı, Ayaz yukarı. Hayır bütün gündemimiz Ayaz oldu. Mete adını duymaz olduk artık. <laughs>
Ya Mete konusu kapandı zaten, bitti. Hem biz konuşmadık mı seninle bir daha Mete mevzusunu açmayacağız diye?
Tamam, tamam sustum.
Ayrıca bir saniye. Sürekli Ayaz'dan bahsediyoruz çünkü Ayaz sürekli peşimde. Ne zaman arkamı dönsem adam dibimde bitiyor. Yani bir de her şey böyle tuhaf bir şekilde saçma sapan romantikleşiyor. Köfte ekmek yemeye gidiyoruz. Bildiğimiz köfte ekmek, masaya fenerler falan geliyor. Yani sonrasında tavşanlar falan çıkıyor.
Ee, aşktan kaçış yok. Ay.
Gülme, ver onu bana.
<laughs> Ha, dün de topları tutarken aynen böyleydim biliyor musun? Bir sağa bir sola çok iyiydim.
Ne topu ya?
Ha, dün Emre'nin antrenmanına gittim. Kaleci oldum kaleci.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Sonra da dayanamadım gittim dedim ki... Emre benim gözüm senden başkasını görmüyor ki. <laughs>
O ne dedi?
Ee, bir şey demedi. Ama güldü, güldü.
Tamam o zaman oldu bu iş.
Ay inşallah. <laughs> Sen de vur, sen de vur tahtaya. <laughs>
Yalnız ben geç kalıyorum ki kalmamam lazım.
Ha. E ben seni atayım iki dakikada.
E hadi at beni iki dakikada o zaman.
Ha.
Ay bulamadı adresi bu herhalde.
E tabii. Bilmediğim muhit burası. Anca magazinde görür. Hı, bak geldi paçoz. Canım dur ben açarım sağ ol.
Günaydın. Ee, Önem Hanım beni buraya...
Gel bebeğim içeri gel. Gel. Geç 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 hadi geç.
Şeyma sen de mi buradasın? Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu? Önem Hanım niye çağırdı bizi buraya? Kötü bir şey yok değil mi?
Hepimiz kovulduk. Ay sen ne saf şeysin ya. Hemen de inanıyorsun. Moda evinde tadilat var bugün. Her yer usta dolu.
Ha tamam o zaman. Canım sen iyisin değil mi bu arada? Konuşabildiniz mi Mete'yle?
Canım şu an işteyiz yani sırası değil.
Lafı fazla uzatmayacağım. İş çok, kalifiye insan az. Hatta az bile değil, yok gibi bir şey. Yani bir tek ben varım. Benim dışımda işleri yürütecek birine ihtiyacım var. Benim sırtımdan yükü alacak, çabuk karar verecek, çabuk öğrenecek birine. Akıllı birine. Biliyorsunuz Olcay sağ kolum. İkinizden birinin sol kolum olmasını istiyorum. Ama hanginiz? Normalde doğrudan bu işi Şeyma'ya verirdim. Ama Ayaz seninle ilgili başımın etini yiyor. Çok iyiymişsin. Biz pek bir şey göremedik ama. Sana ikinci bir şans daha vereceğim.
Teşekkür ederim.
Tam iki saatiniz var. Bahçede çalışacaksınız. Olcay, kızlara göz kulak ol. Sıkı çalışsınlar. Bana en iyi tasarımı getiren ve sunan kişi bu ay asistanım olacak. Kalıcı bir performans gösterirse de ay sonu maaşı artacak ve pozisyonu sabit kalacak.
Ee, pardon, tam olarak ne yapacaktık?
İki saatiniz başladı.
Şeymacığım ben anlatırım sana şimdi.
Ay yok canım, sağ ol, ben hallederim. Bizim sevgili torpilimiz yok tabii.
Hadi kızlar, hadi bakalım, hadi. Hadi, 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 hadi. Ne oluyor? Nasıl gidiyor?
Ya bana yardım etmen lazım Olcay.
Ya kızım kadın hemen içeride, nasıl yardım edeyim?
Ya ama bana ne, benim almam lazım o işi.
Tamam bekle. Ben bir kafasını kurcalayayım, bir meşgul olsun. Sonra gelip yardım edeceğim sana, tamam? Hallederiz, merak etme.
Tamam, şu son taramaları da yaptım. Tarama. Oldu, tamam. Oldu.
Bitmedi mi hala?
Y- yolluyorum şimdi kızları Önem Hanımcığım.
Yılışma Olcay.
Hadi kalk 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 çabuk çabuk çabuk.
Ya Olcay sen de gel.
Saçmalama kızım, olur mu öyle şey? Allah Allah. Hadi Öykücüğüm, süre doldu. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız Önem Hanım.
Alayım. Olcay'ın kalemine çok benziyor. Sen mi çizdin bunu gerçekten?
Aa, tabii ki ben çizdim Önem Hanım.
Peki, anlat bakalım.
Ha, e, e, canlı renkler kullanalım dedik. Dedim. iki bin on beş yaz kreasyonu için çok uygun.
Kışı sonbahar atladık, yaza geçtik yani. Peki, ee?
Günlük hayat için çok uygun diye düşündüm.
Hı.
Ama iş için de çok uygun diye düşündüm. Yani iş kadınları için çok çok uygun diye düşündüm. Ee, yani hem şık hem de günlük kullanım için çok iyi bir şey.
Kumaş olarak ne düşündünüz Şeyma Hanım?
Kumaş olarak. Her kumaş olur. Ama ince kumaş daha iyi olur.
İnce kumaş.
Ha.
Siz kiraz mevsimi dosyasını birlikte hazırladığınıza emin misiniz?
Aslında
Hakkında yanılmışım. Hiçbir işe yaramayacakmışsın anlaşılan. Sen anlat. Bunu şimdi mi çizdin?
Evet Önem Hanım.
Evden getirmedin yani. Hazırda olan bir şey değildi.
Yok yok, şimdi bahçede çizdim.
Peki. Anlat.
Asimetrik bluzlar son dönemde tekrar moda olmaya başladı. Ayrıca yüksek bellerde kalın kemerler çok fazla tercih edilmeye yeniden başlandı. Ben kumaş olarak yüzde yüz viskon kumaş düşündüm. Böylece çok hafif ve rahat olacak. Ayrıca istersek omuzdaki deri detayları da başka formlarda kullanabiliriz. Renklere gelince...
Yeterli.
Ben yokken işleri sana bildirecekler. Sen bana raporlayacaksın. Gerekirse Olcay'a danışıp inisiyatif de alabilirsin. Çok çalışmanızı istiyorum. İkinizin de. Şimdi eşyalarınızı toplayıp çıkabilirsiniz. Ofiste görüşürüz.
Nasıl geçti?
Sayende gibi geçti Olcay.
Aa, ben ne yaptım ya? Sana yardımcı oldum.
Aman keşke yardımcı olmasaydın. Belki bir yardımın dokunurdu.
Aa, manyağa bak. Kendin yapsaydın o zaman.
Rıza'yı söylememişsin. Bu iş çok uzadı. Bugün saat yediye kadar söylemezsen yediyi bir geçe ben söylerim.
Allah kahretsin.
Ya o şimdi içeride biraz üzüldü ya, o yüzden.
Hı.
E, ben gideyim o zaman.
E, git o zaman.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.